Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Türk Mimarlık Ofisi CAA.Studio tarafından tasarlanan Gümüş Su Villaları Gümüşlük'te yer alıyor. 4000 yılı aşkın tarihi ve kültürel mirasa sahip sakin bir liman olan Bodrum Gümüşlük Köyü'nün tepelerine konumlanan bu yapıda amaç etkileyici doğayla huzur dolu bir bütünlük yaratmak olmuş. Salon, yatak odası ve banyo birimleri birbirinden bağımsız bloklar halinde sunulmuş. Bu birimlerin arasındaki açık alanlarsa serinletici esintilerin geçmesine izin veren gölgeli dar arka sokakları anımsatıyor. İtalyan mimarlık ofisi Vergati Creative Studio tarafından tasarlanan Roverella House İtalya'da yer alıyor. Bu yapıda ana amaç çevreyle bağlantıyı koruyup doğal unsurlarla diyalog kurmak olmuş. Bahçede yer alan büyük meşe ağacı ise tüm evin onun etrafında yapılandırılmasına yol açıyor ve projenin gerçek kahramanı haline getiriyor. Geniş pencereleri doğanın eşsiz manzarasını içeri taşırken yapının ferah bir görünüm kazanmasını da sağlıyor. İç ve dış mekanların sade ve minimal tarzı mobilyalarda tercih edilen rustik bir dokunuşla birleşerek mimarinin saf formları da yakalanıyor. Belçikalı mimarlık ofisi Marge Architecten BV tarafından tasarlanan Reprise House Belçika'da yer almış. Ömür boyu yaşam ve ölçülü lüksü bir arada sunan bu yapıda amaç şehrin içinde insanlara sakin bir atmosfer deneyimletmek olmuş. Evin dış cephesinde tuğla ve cam unsurlarıyla modern bir dokunuş sergilenirken iç mekanlarında beton, ahşap ve seramik malzemeler kullanılarak sıcak ve çağdaş bir atmosfer yaratılıyor. Mobilyalarda tercih edilen krem tonlar da bu atmosferi destekliyor. Meksikalı mimarlık ofisi PPAA tarafından tasarlanan Copas House Meksika'da yer alıyor. Yapı doğaya duyulan anlayış ve saygıdan doğmuş olup ana amacı çevredeki ağaç tepelerine ve manzarayı yaratan unsurlara doğrudan bağlanan açık bir üst kat yaratmak. Öte yandan zemin katta konumlanan yatak odalarıyla ihtiyaç duyulan mahremiyet ve sessizlik de garanti edilmiş. Böylece evin konsepti bir dağa tırmanmayı andırırken yükseldikçe nefes kesen manzaralarla karşılaşmak da olağan hale gelmiş. Amerikalı mimarlık ofisi Karsten Steen ve Daniel Toole Architecture işbirliğince tasarlanan Madrona House Amerika'da yer alıyor. Ev, iç ve dış mekanlar arasında güçlü bir bağlantı ve doğal ışığın maksimum kullanımını sağlamayı amaçlıyor. Böylece hem doğayla bağlantı korunuyor hem de açık bir görünüm yakalanıyor. Kullanılan ahşap malzemeler sayesinde evin hem modern hem sıcak bir atmosfer sunması da yakalanmış. Evde yer alan ortak alanlar doğal aydınlatma ve mevcut manzaradan faydalanacak şekilde stratejik olarak yerleştirilmiş. Böylece enerjiden tasarruf yapılarak gün ışığından maksimum verim elde ediliyor.
Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.